Malumunuz olduğu üzere dün itibariyle iki bin yirmi dört yirmi beş Y K S sürecini tamamladık. Hamdolsun. iki buçuk milyon üzerinde aday, toplamda da dört buçuk milyona yakın adayı yedi yüz elli bin kişilik görevli ordusuyla hizmet yaptık. Bu süreç içerisinde T Y T sınavında on iki bin yedi yüz civarındaki adayımıza, A Y T sınavında sekiz bin dört yüz yirmi dokuz adayımıza ve yabancı dil testinde de bin yüz iki engelli sağlık sorunu olan adayımıza özel uygulamalarla sınav yaptık. Toplam bir yılın tamamında iki bin yirmi dört yılı içerisinde on dört milyon adaya hizmet verirken bu adaylardan yüz kırk beş bin iki yüz yirmi üç engelli sağlık sorunu adaya çeşitli sınavlarla ilgili özel uygulamalar sunduk. Dört beceri, dört temel dil becerisini ölçen yabancı dil sınavı da İngilizce olarak tabii konumuzun dışında önümüzdeki ay on dokuz Temmuz'da da inşallah onu hayata geçireceğiz. Bu ekstra bir katkı olsun diye söylüyorum. Bu sınav ile özellikle Türkiye'de öğrenim görecek olan uluslararası öğrencilerin Türkçe dil düzeylerini diller için Avrupa Ortak Başvuru Metni ile uyumlu olarak gösteren sertifikalar sunmayı amaçlıyoruz. Çalışmalarımızda son aşamaya ulaştık. Az önce bahsettiğim gibi yarın altıncı denememizi yapacağız. Elbette bu sınavın geçerli ve kapsayıcılığı için bu çalıştaydan elde edeceğimiz çıktılarla sınav içeriklerimizi ve uygulamamızı geliştireceğiz sizler sayesinde. Bu nedenle çalıştayda siz kıymetli katılımcıların her bir önerisi bizler için çok değerli. Ö S Y M dil sınavlarında engelli adaylar için çeşitli uygulamalar sunsa da dört beceriyi ölçen dil sınavları Ö S Y M, Ö S Y M tarihinde ilk kez Türkiye'de uygulanacak. Dinleme, yazma ve konuşma becerilerinin ölçülmesine yönelik uyarlama üzerine ilk kez tartışacağız. Aslında kısacası bu sınavın engelli adaylar ile ilgili uygulamaya yönelik kararları bu çalıştayda hep beraber alacağız.
Bakanlığımızca iki bin on altı yılından itibaren yürütülen Türk Eğitim Sistemi'nde çocuklar için kapsayıcı eğitimin desteklenmesi, diğer adıyla PİKTES projesi ile yabancı uyruklu çocukların nitelikli eğitime erişimlerinin ve sosyal uyumlarının sağlanması amacıyla yabancılara Türkçe öğretimine ağırlık verilmiş ve önemli adımlar atılmıştır. Bu kapsamda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli çatısı altında Diller için Avrupa Ortak Başvuru Metni tabanlı yabancılara Türkçe öğretim programı geliştirilmiştir. Onay sürecinde olan programla uyumlu yabancılar için Türkçe çalışma ve alıştırma kitapları, etkinlik içerikli öğretmen el kitapları, etkinlik kartları, sözlük gibi öğretim materyalleri geliştirilmiştir. Ayrıca bakanlığımız E B A Dil Öğrenim Portalı Türkçe bölümü için de ders anlatım videoları, hikaye kitapları, tematik şarkılar, temel seviyede okuma ve konuşma becerilerini destekleyici H beş P materyalleri ve B bir seviyesine uygun yirmi beş ders sunumu hazırlanarak yüklenmiştir.
Bu çalışmalarla birlikte aynı zamanda dilim olarak adlandırdığımız dil öğretim uygulamasının hazırlıkları da devam etmekte. Bu programla ilgili dijital içerikler ve etkileşimli materyaller hazırlanmaktadır.